Elimizden geldiği kadarıyla şu 7 ay zarfında hem uygulamada hem sahada hem yönetsel manada elimizden geldiği kadarıyla bu çerçevenin dışına çıkmamaya çalıştık. İnşallah Cenab-ı Allah bundan sonra da bu çerçeveye çıkmama lütfunu bize bahşeder ve biz bu doğrultuda hizmet ederiz. İnşallah bizler için, Ardeşen'imiz için, geleceğimiz için de hayırlı ve güzel olmasını da duasında da bulunuruz. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Yani aleykümselam Yunus Bey gelsin.
Selamünaleyküm.
Hizmet etmek var. Bu doğrultuda muhalefetin iktidara ciddi, ciddi katkıları oldu. Bu katkıları da biz her zaman beklediğimizde ifade etmek isterim. Ben bu konuda farklı ortamlarda ilçe başkanımla veya diğer siyasi partilerimizin belediye başkanı adaylarıyla oturduğumuz, istişare ettiğimiz de oldu. Ha, bunu aman aman da medyayla paylaşmak bunu da söyleyeyim. Oturduk, istişare ettik, sohbet ettik. Ben bunu bundan sonra da yapacağım. Belki 3 ayda bir, belki 2 ayda bir vakit buldukça hem ilçe başkanlarımızı hem belediye başkan adaylarımızı beraber yarıştığımız adaylarımızla birlikte Ardeşen'in geleceğiyle ilgili istişarelerimizi de ben eksik etmeyeceğim. Dahilinde değerlendirmek lazım. Bir organize sanayi problemimiz var. Ben artık problem diyorum. Sonuca gidilmeyen her şey problem olarak ortada durur. Sonuca gitmekle ilgili de biraz yereldeki dinamiklerin harekete geçmesi lazım. Bu konuda bir karar verilmesi lazım. Yani organize sanayi bu haliyle devam ettirilebilir mi, ettirilemez mi? Ben bu konuda bir tartışma ortamı açmaktan daha öte, belki siyasi partilerle ve sivil toplum örgütlerle oturup da bu meseleyi hangi noktasından tutup da ne yapabiliriz? Kötü çözüm çözümsüzlükten iyidir. Şu ana kadar çözümsüzlük var ortada. Belki bir çözümle ilgili bir karar vermemiz lazım. Bunu da önümüzdeki haftalarda müsait bir ortamda yine istişare edip bir masa çevresinde Ardeşen için hedefi olanlar, Ardeşen'e hizmet etmek için enerjisi olanlarla oturup bir değerlendireceğiz ve bir karar vereceğiz. Diğer önemli meselelerimizden bir tanesi özellikle köydeki nüfusun şehre indirilmesi. Ardeşen'de şu anda fiilen hemen hemen 35 bin insan yaşıyor ama tabelam nüfusu maalesef 25.600. Böyle bir sıkıntımız var. Ben bu konuda siyasi partilerden, sivil toplum örgütlerinden, herkesten destek istiyorum. Bugün muhtarlarımızla da toplanacağım, köy muhtarlarımızla, mahalle muhtarlarımızla toplanacağız ve bu konuyu tekrar gündem yapacağız. Neden? Ardeşen'de hizmet etmek için nüfus önemli bir ölçü. Nüfusuna göre para alıyorsunuz. Eğer fiilen 30-35 bin insan yaşıyorsa da bu insanların Ardeşen'de yazılması doğrudur. Bu belediyemizin Kazançlı çıkması, belediyemizin gelirlerinin artması, bu sadece mahallelere değil, ben zaman zaman ihtiyaç buldukça, ihtiyaç oldukça köylerimize de hizmet ediyoruz. Bazı şeylerin değişmesi anlamında yeni bir heyecan getirilmesi ve bazı hizmetlerin biraz daha farklı şekilde yürütülmesi adına biz kendi çalışmalarımızı yapıyoruz belediye olarak. Ama bunun zorluklarıyla zaman zaman karşı karşıya kalıyoruz. Bu zorlukları biz işte meclis üyelerimiz, çalışanlarımızla birlikte aşmaya çalışıyoruz. Ama bundan sadece sonuçta hizmeti halka yapıyorsunuz. Halkın farklı zamanlarda direnmeleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani bir mekanizmadır. Sana istediğin gibi çalışma imkanı vermiyor. Bazen böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu doğrultuda yaşadığımız sıkıntıları ben paylaşıyorum. Karşı karşıya kaldığımız o sıkıntılarımızı. İnşallah bu konularla ilgili önümüzdeki süreçte istişare etmemiz gereken bir husus varsa bunu da yine sizlerle paylaşırım. Ama sizlerin de önerileri ve fikirleri Ardeşen'in geleceğiyle ilgili ne varsa her türlü projeyle ilgili de bizle paylaşırsanız biz bu konuyla ilgili otururuz, değerlendiririz, istişare ederiz. Yapılması gereken bir husus varsa da sonuca gitmekle ilgili de son noktasını koyarız Sayın Başkanım. Ben sabahın bu vaktinde Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerimiz bizleri burada ağırladığından ötürü tekrar teşekkür ediyorum.
Başkan veya başkan yardımcısı oldum. Yani bazen bayramlarda falan. Ama böyle görüş alışverişinde bulunmak için öncelikle ilk defa bizi ziyaret ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Bir de şunu söyleyeyim. Yani biz günümüz için yapmıyoruz. Biz gelecek için, yani çocuklarımız için, gelecek nesiller için Ardeşen'i inşa etmek zorundayız. Günü kurtarmak için mutlaka işte belediyeye gelen arkadaşlar çöpü toplayacaktır. Bu 30 senedir, 50 senedir toplanıyor. İşte yol yapacaktır, şu bu. Bunlar çok güzel şeyler. Fakat biz maneviyatçıyız. Yani Ardeşen'deki gençlerin durumları, Ardeşen'deki orta yaşlıların durumları, yaşam koşulları, yani maneviyata yönelik Ardeşen'de evet yol yapacağız, istihdam oluşturacağız. O çok önemli şey. Fakat yani bir şekilde şu gençlerin yaklaşık 500 tane Ardeşen'de yüksek öğretim var. 2000-3000 tane öğrenci var. İşte onun dışında yani yaklaşık Ardeşen'in yarısı gençler oluşturuyor. Ve bu gençler Allah muhafaza, yani ben izliyorum da işte şimdi yani ben bu hükümetin sorunları vardır, işte devletin sorunları var da biz yapabileceğimiz, dün bir yerdeydik işte 5-6 kişi yakalanmış, işte bonsai içicisi, bilmem şu içici, bu 13 yaşında 15 yaşında çocuklar. Farklı şeyler oluyor. Bu konuda yani sivil toplum örgütleri olsun, aile olsun, işte Okul yönetimleri, aile birlikleri, işte partiler, belediye başkanı, bunları bir araya getirip de ne yapabiliriz noktasında bir çalışma yapsak, yapabilsek de yani geleceğe en azından saygıyla, sevgiyle bakabileceğimiz bir nesil yetiştirsek.